Benim o. Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika, çatışma çıktı, olamaz. Yok artık.
Çatışmayı ben çıkarttım arkadaşlar. Havalı bir şekilde.
Kenan, aşağıda Ali var.
Yapma, bir canım var. Gavur tohumu ya.
Yes.
Sık sık.
Ali vurdum, Ali vurdum, koş.
İşte finişle.
Koş koş koş.
Ya o.
Hayır hayır.
<laughs> Kaç amına koyayım. AK çekti. Aa! Saldırı altındayız. Saldırı altındayız. Her an ölebiliriz.
Aa, oktan bayağı şey. Ama bomba atıyor amına kodum çocuğu kafama.
Bir tane alayım, bir tane alayım. Ne yaram Allah Allah.
Ananı
Kanka bak, adam sinirleniyordu, çok agresifleşti. Ve beni gördü. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bayağı iyi.
Hayır, kaslı çocuk. Çocuğu bayıltmışlar. Yok, bayıltmamışlar burada.
Çekil.
Onları alacağım. Bak ne oluyor? Bir şeyler yaşanıyor.
Ey siktirin gidin lan, o kadar eşya var, ben onları almam lazım. La oğlum eşya var.
La bak, çocuğu vuruyor.
Nerede lan?
Öldürdüm. O kaslı çocuğu vuruyordu, pompalı başka bir çocuk. Sinirlendi.
Vay orospunun çocuğu, dövün oğlum onu.
<laughs> Ya çocuk çocuk nereye kadar ya?
Çocuk burada lan.
<laughs>
Bak bana saplıyor. Salak mısın? Kurtardım seni ya. Bak geri kafesine geri dönüyor. Alo.
Buradan eşya alacağım ya. Ansından bu kadar eşya düşmüş, şuna bakalım.
İşte.
Fil fal. Geleceğim. Okey, geliyorum. Bir metreye gel Kenan. Bir tane bembeyaz bir tane gavur tohumu var onun götünde.
Hatırladım. Hatırladın mı lan beni?
Lan lan gavuru vur vur.
Hatırladın mı lan?
Gavurları vur. BC 0D 86 kanka.
Ah.
Geldim.
Oha. Kameralara ölmüş bir tane gerizekalı. Ne anlatıyor?
Dedim ki.
Mert arkamızda kaldı.
Kafeye gelin. Derken ya.
Kanka böyle vurması çok eğlenceli adam.
Noel Baba, Merry Christmas.
Ne bileyim.
Kim yok.
Gökdeleni biri soyuyor. <gasps> Bu çocuğu.
<laughs> Bayıldık.
<laughs>
Namus borcu. Namus.
Nam.
<chuckles> Allahu Ekber.
Bak kapıyı tekmele kanka, tamam mı bu sefer?
Tamam gel. Ben de bak bana sal.
<laughs> Bana sal. Çok önemli bir işmiş gibi bana sal.
<coughs>
<laughs> Kanka salsın bir vursun o.
Salak mısın çocuk? İçeri giriyor ya.
Hayır.
T2 Amatama robotu.
Beynini indirir mi lönk diye?
Yok artık.
Arkasından vursam ölür mü direkt?
Hadi saldır kanka.
Oğlum yarın Noa yılbaşıymış kanka.
Kenan seni bir şey...
Nereye gittiğini görmedim ki en son.
Dealer'e gidiyorum kanka. Gelmene
He.
Kenan neredesin?
gerek.
Daha anladın mı ya?
Benzinci böyle benzin var ya böyle lömp lömp basayım sana diyor benzini.
Yalan. Oha.
Çabuk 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 at çabuk.
Oha.
Bacını karını alsana.
Oo.
Mal Kenan da biz böyle içeri girerken 10 dolarlık çakıyı sapladı bize.
Bu ara hiçbir gram saplayamadım.
Eyvah.
İz bile çıkmadı kanka.
He yar. Ne?
İz çıkmadı. İz çıkmadı.
Lan sus da çekil amına.
Eminim kendimden.
Oh tam. Ali T2 Vip'in önünde.
Niye piçlik yapıyorsun?
Hani yar.
Yok.
Yalan söylüyor Allah.
Gerizekalı ya.
Siktir ananı sikeyim, bu zırh ne bunu?
Şak.
Çık oradan bir de. Amına kodumun oğlu.
Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır.
Yakala onu.
Beni niye beni takip ediyorsun?
<laughs> Yakalama.
Yapamam.
Kenan bacını.
Salak ya. Harbi. O Kenan.
Oh.
Bu da niye kafası yok benim.
Bak ya Kenan'ı var ya.
<laughs> Kenan bacı. Olamaz, hıçkırık geri geldi.
Ay!
Kenan valla bok gibi oynuyor ya. Oyunu sil Kenan, oyunu sil. Ali!
Lütfen rica ediyorum.
Ali.
<laughs> Ben kaçtım. Aa, dilimi çıkar.
Bacın var ya.
Dur! Oğlum öldürürdüm. Seni var ya.
Hayır. Hayır.
Lan!
Ya Ali ilk defa ama Ali'nin kızı geldi. Sen vurdun onu.
Çok hiç şirin değildi kanka. Amına kodumun oğlu.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Belgi benimle paylaştığın için işte.
Ne?
Ali neredesin bacınız?
Mage deniyor ha.
Ya neredesiniz ya? Of ya.
Öldü.
Bir
Abo. Abo.
dakika.
Oh my god.
<laughs>
Oh my gosh. Oh my gosh. Damn.
Tommy Gun sesi var.
<gasps> Götten.
İndirsem mi ki? Beni guys.
Aa, Sefa da team olmuş o havalı çocuk.
Ya bak yine çekti silah gerizekalı.
Aha.
<laughs> Bak ya.
<laughs>
<laughs> Vay. <laughs> Aha Gamer Arap.
O bizden, o bizden, o bizden. <laughs>
Aa, <laughs>
Geliyor. 2 saattir böyle bekliyoruz. Bir dakikaya geliyor. Ne gelecek? Santa'sı. Ay Santa'yı ölü.
Kenan? Kenan mı?
Lan nasıl var?
Bildiğin Kenan kanka bu yani. Ben başka biri olarak düşünemiyorum bunu.
Yani ne olarak? Niye söyledin?
Avatar'dan.
Görmem lazım bir dakika.
Fırlatıyorum. <laughs> Fırlatıyorum.
At bakayım. Kenan?
Kenan?
Yanlış anlaşılmasın. Hediye yükselmedi. Boşalt. <laughs> Anlaşılmadı değil mi kanka?
Yok kanka. Hiç asla. Bak.
Kanka hediyeleri o kadar sık spam.
Hediyeyi savunuyorum. Hediyeyi savunuyorum. Ortaya gel.
Onu almaya çalışırsam alamam onu bak.
Alırsın. Aldım bile kanka.
Bir 8000 yapınca yapmayı düşün. <laughs> Değil mi ama anasını amma. Gel. <laughs> Süper tamam.
Aldım. Aldım.
Nükleer atıyor kan, nükleer at.
Atsın kanka. Come on crazy.
Hardcore porn. Belası. Ya nereye kaçıyorsun ya?
He?
Geldi geldi, burada burada. Pingim var kanka. Yardıma gel. Çok.
Öldürdüm. Gavur Tom oyunun adını yazınca bir sürü karakter sıçıyor. Sıçıyor. <laughs> Harbili dede, ben dede severim.
Ah lan ne oluyor? Al.
Yardım etsene kanka, mal mısın ne bakıyorsun amına? <laughs> Allah Allah.
Bir siksem ayılır mı? Peki.
Gamayla parlaklık aynı şey değil mi ya? Senin karının am. Nasıl fırlatıyoruz?
3 tane.
Nasıl fırlatıyoruz?
Bilmiyorum. Şuradan aşağı at bakayım. Dur bir ben de deneyeyim bekle.
Öyle yapacağım.
Nasıl?
Adamı salla.
Kevin bir gel gel. Kevin ananı.
Ne yapıyorsun amına? Lan! Saldırayım mı?
Senin anayın amına göt. Heh. Kütük kütük kızak.
Lan! Yerli var.
Kızak.
Arkanda yerli var.
Benim mi? Emmi? Ne haber? Buradan Kadıköy'e nasıl gidiyor? Oğlum bak çok güzel olmuş bak. Saldırmıyoruz, hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar çünkü yerli amına koyayım. Bunlar canavar değil. Yerlinin kafasına düşsün. Öyle ayar. Öyle ayarla.
Öyle ayarladım galiba kanka. Yerli <laughs> kafasına düştü ya. Yanlışlıkla oldu.
Bu arada Kelvin'de falan senin o karını siktim şimdi.
Geliyorum.
Konk.
Ha ben Allah Allah.
Ateşe götürüyor.
Diğer oyunda oyna, diğer oyunda baltaya alev basılıyordu. Bunda niye olmuyor yani?
Evet.
Çünkü diğer oyunda o.
Damn. Döverim yaban mersini. Sokarım göt.
Yaban Mersin kim?
Yaban mersini kanka.
Şurayı takip ediyoruz.
Nasıl? Şaka mı?
Neredeyiz biz ama?
<laughs> Mert ya.
Ne?
Şaka mı?
<laughs> Niye gülüyorum?
Neredeyiz la biz?
Çok komik dedin de. Şaka mı?
Şaka mı?
Bekle Ali Kemal, konumu şaşırdım. Yani ona bak.
300 metre sonra benimkini alsın.
Çok komik. Buradan itiş varmış ha.
Oh.
Ya itme yarram it.
Toprak beni seviyorsun değil mi? Aşıksın bana. Vallahi bayıldım sike.
Nasıl?
Açayım gözünü.
<laughs> Ya bunun ne demek kanka?
Toprak ne yapıyor? <laughs> Toprak?
Dedim belki kanka.
Abo <laughs> aşağı atıyor beni.
Lan bu ya kanka.
İyi.
Uy.
Motoru yanacak kanka, seslere bak. Acı çekiyor araba.
İttireyim arkadan.
Senin ben karını sik.
Anın! Bu pek olması gereken bir şey değildi bence.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz.
Evet. İlk ben sonra sen. Ki biraz geri dur. Elin var. Gelme lan. Bak pompalı çekti. Bak. <laughs> Bak.
Oyun bana ödül verdi.
Spider-Man, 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 Spider-Man.
Biraz hasar vururum.
Of.
Beyler sakin.
Yuvarlandı.
I always felt alone. My whole life, for as long as I can remember.
Beyler ne yapalım, donları indirelim mi?
Kapışacak bence, ölümüne kapışalım.
Lan adam var adam.
Tamam ben öldürürüm kanka, ne yapabilir ya?
Beni de götürdün Ali Kemal.
Ya bekle ya. Dönönün dın dırınırını dın dırını dın dırınırını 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 dırını dırını.
Kaçıyor.
Öldürdüm.
Aa dur niye?
<laughs> Of ya.
Geliyor adam geliyor adam geliyor adam geliyor.
Nerede ben vururum, söyleyin nerede?
Korktum.
Bekle bekle bekle, bende yine aynı taktik. Dönönü dırınırını dırını dırınırını dönönünü dönönünü.
Ay
Gerçek mi bu olanlar? Mr. Beast. Dur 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 beyler beyler bir can. Lan nereye gidiyorsun Kenan? Sen ben değilsin, sen benim gibi öyle olmaz. O var mı?
Allah sevgilisini de sikerim.
O onu zaten. Dönönü dönönü. Oo, evet, maalesef.
Evet, daha eğlenceli o.
Maalesef.
Şaka.
Vursanıza beyler, Allah Allah. İlla ben mi vuracağım?
Server'ı istiyorum.
Ben de isteyeceğim belki. Yani bunu...
Kadıköy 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 çıkacak.
Bu arada Mona Lisa bana çıksa teklerim yani, çok basit.
Radyo
Ben Mona Lisa'ya teklerim.
Kanka hiç yok.
Ben Mona
Ha ben
Ali Kemal.
Lisa.
Ya Ali Kemal şeker kalıbında şeytan ayağını çıkarıp sesleri.
Ali Ali.
Ya kanka yalayacağım yani, yapacak bir şey yok, zor bir şey. <laughs> Kurabiye yalamaktan başka seçeneğim yok kanka, çok zor bir kalıp. <laughs> Papa. Papa.
Biliyorum.
Neredesiniz?
Uruz. Ya bak Kenan'ı da vurdular. Öldür bak o. Bak nasıl dövüyor. Dön dön dön. Yakala.
Kanka.
Uy. Bir sen de. Uy. Uy. O dal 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 dal.
Öldür hayvan vur.
Miri Doom Slayer herhalde Miri bu.
Onu da öldür.
O kapı sayısı değil kanka.
Hadi gel 11.
Odanın içinde bak.
numarada bekleyelim.
Odanın içerisinde olacak kişinin sayısını verecek.
Tamam.
Bana sayı ver.
Ne yapayım ben? Bir şey örnek verin ya. Bu ne ya? Anlamadım ki.
Kaç?
Kaç?
3.
Gir gir. 11'e gir. 11'e gir.
Ananı bacını.
Gir gir. Miri ile gir.
Oo beyler. Oo.
Ali Kemal öldü.
Dur. Bitch. Hop faker. <laughs>
Yukarıda gangbang atıyorlar bizi.
Hop. Come on. Hop. Görüyor musun? Bak. Kanka gördün mü?
Yapamıyorum.
O kurtuldu.
Bir dedi. Bir dedi. Ha bir dedi. Lan.
Alper koş.
Koşuyorum.
Alper. Alper koş.
Hayır.
<laughs> Ya koş. Ya bak.
Fake atın. Alperen fake at.
Geldik.
Tam göt tam göt.
428 ağzını açmış kanka şey böyle. Saksı o şey. I played this game before. Piç pi.
Bunun çocuğu. Öldün ki.
Önümdekini vurdular.
Aa ölmedin lan, tamam iyi. Tamam. Amına daha
Bir en arkaya baksana.
Bak bak.
koşturuyor bak bak nasıl koşturuyor bak. Vurulmadı da. Bak duruyor şimdi de. Mal la bu.
Kanka ağlayacağım. Bak.
Çocuğa sıkar sıkar diyorum.
SKS. Bu ne la?
Hayırdır lan <laughs> silah kız ya?
Allah. Bak.
Aha. Ama o silah şeyini görmeseydim bu ara gidecektim ha. Hayır.
Öyle kalırsın. Öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın işte. Ben daha bir şey demem. Bu kadar basitti yani. Gözünü dört aç.
Ölmüş adamı bir şeyler yaptılar.
Ne yaptılar kanka? <laughs> Mesela yani.
İnanmayacaksın söylesem.
<laughs>
Aa! Abo.
Pompalıyla vurdu. Öldür kanka sen de ya. Bak olduğun yerde duruyorum vallahi.
Dudağıma yapışan hanımefendi nerede? Bir daha yapışacağım o kare kafamla.
Ben yapışırım. Gel buraya, ben yapış.
Nereden deneyeceğiz ki ben bilmiyorum hiç.
Hiç bilmediğim denemek için aldığım bir tane cips var.
Öleceğim bence, onu yeme.
Ananı bacını böyle bir ayak kokusu yok. <laughs> La poşete içim, poşete burnumu bile sokmadım. Adam bana 39 vurmuş. Ben ona 198. Ananı sikeyim niye?
Ne bileyim.
Aa!
<laughs> Ya ne oluyor ya?
Kanka <laughs> evde tekim de adam finish attığında.
Ne oluyor ya? <laughs> Ya salak mısın am? Abdullah abi bütün amına koyayım ya. Salak orospu çocuğu.
Hayır. Şey diyorum, benim tanktaki mürettebata diyorum kanka. Yani mermi yüklenmiyor da böyle. Yüklesem mi ya? Ne diyorsun? Kanka neredeyiz? Bak. Bekliyor bir tek.
Açmış bir insan.
Abdullah sikerim ha!
<laughs> O ne kanka?
<laughs>
Abdullah abi yap. Bir de Abdullah abi diyor.
Bu ping ne? Bu adamdaki ping ne amına koyayım?
O nasıl?
Ha.
Ali. AK şeyden geliyorum, haberin olsun.
Hı.
Geliyorum arkadan korumak. Ama iki tane molotofum var, bırakabilirim.
Bir dakika dur. Uy. O benim üstüme atlayan çocuğu bulacağım oğlum. Çakıyla takip ediyorum onu. E kanka. Aha! <laughs> Ne oldu la? Piç. I am not a crazy, maybe just a little bit. Şimdi koy istediğin dekorasyonu.
Ha yo, ben onu bilerek şey yaptım ya. Doğru aslında. Böyle koymak daha mantıklı. Ne işe yarıyor peki bu?
Ortalıyor her şeyi.
Aynen ama. He ya şey.
Yamuk yumuk koyma.
O diye kanka bunu soruyor.
<laughs> Kanka ben de Mir o şeyle ilgili konuştuğunu sanıyorum, ortalıyor diyor ya. Ben ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Maalesef. Ben de istemezdim böyle kötü vakalar <laughs> yaşanmasın.
Abdullah ananı sikerim ha! Mal orospu çocuğu ya.
Abo. İyi biliyorsun he.
Hadi kanka çok iyi.
Ye ye. Ye baba ye. <laughs> Abi.
Vallahi masa.
Apple 45 şifresini koyarken hiç.
Kanka yavaş ama ya. Sağa sola dönmüyor amına koyayım tank.
Aa! Lan!
Ne yaptın lan?
Oha!